He ye yavrum ye. Şansın sevgilisi bu. Patates ve yumurta. Yani patatesli yumurta çok severim ben kahvaltıda. Bayılırım patatesli yumurtaya. Tabii içinde yumurta olduğu için. Dışarıda kediler de bayılıyor. Şans Hanım yemez. Hanımefendi Hazretleri. Ama Şans'ın sevgilisi yiyor. Değil mi Şans? Senin sevgilin yiyor mu anne? Hi? Senin sevgilin yiyor değil mi anne? Bir de senin sevgilini besliyoruz. Bir de senin mahalledeki bütün kankalarını besliyoruz. He anne? He. Senin sevgilin seni ziyarete gelmiş. Tabii. Biz cömert bir aileyiz. Değil mi anneciğim? He. Bak ne güzel yiyor, gördün mü Şans? Afiyet olsun benim yakışıklı damadıma.
Yok annem. Evimizi ilaçlayacağız annem benim. Aşkım benim. Biz evi ilaçlayacağız ya annem. Bir saat evi ilaçlayacağız. 2 saat ev kapalı kalacak. Sonra camları açacağız. 2 saat de öyle havalı kalacak. Bu demek oluyor ki senin 5 saat kafeste ve dışarıda kalman. Bu üstündeki pireler gidecek annem. Sana bir şey yapmayacağız aşkım. Rahat ol sen. Tamam mı aşkım bir tane? O bu benim kızıma. Oxford mezunu şansıma benim. Benim Oxford mezunu şans diye kızım mı varmış akılların akılı? Her boku anlarmış benim kızım. Abuş.
Şimdi <clears throat> bundan şöyle bir ölçek bir kapak. Bunun içerisine su koyuyorsun. Bir kapakta bu ilacı bunun içerisine koyuyorsun. Tamam mı? Eldiven takmak zorundasın. Bak böyle maske takmak zorundasın ağzına. Çünkü kokusu aşırı kötü. İnanılmaz bir şey. Ve böyle şöyle evin, hani kediler buradan, biz yemeğe kedilere buradan mama veriyoruz ya. Bu sinekliği böyle fısfıslıyorsun şekerim. Şöyle bembeyaz böyle bak şöyle bir şey çıkıyor, sıvı, şeffaf. Mümkünse içine çekmiyorsun hiçbir şeyi. Camları da böyle kapatıyorsun. Köşe bıçak, özellikle köşeler. Tamam mı? Bu yine sinekliğin köşeleri. Çok önemli. Çünkü pireler oradan geliyor. Kapat abi. Evin her yerine. Ne kadar kalırsa o kadar iyi. Bakalım ne kadar güçlü bir ilaçmış yani. Şöyle fısfıslıya fısfıslıya, tamam mı? Geri geri gide gide. <laughs> Sonra kapıdan çıkıyorsun şekerim. Umarım işe yaramıştır.
Ben halıların üstüne de yapıyorum çünkü kedim buraların üstünden de geçtiği için muhtemelen pireler burada da vardır. Ama ne varsa yüzeysel olarak her şeye fısfıslama taraftarıyım. Özellikle mesela kedinin olduğu oda var ya, şurası kedi odası. Bu burada da olabilir. Anladın mı? Sonra onu yıkayacağız zaten. Ama olduğu her yere yap ki pirelerle bir daha uğraşma yani. Tabii kedinin yemek kablarını olduğu yerden al. Suyunu al, mamasını al. Çünkü sen ilaçlarken lütfen buna dikkat et. Çünkü hem mamasına hem suyuna da o zehir gidebilir. Dolayısıyla yemek ve su kabını kaldır. Yok et yani. Orayı da güzel bir şey sıktıktan sonra dönüşte orayı da temizleyeceksin ya. Mama ve su kablarını özellikle çifte çifte temizle ki hayvan bir de zehirlenmesin.